It's running.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi biz Real Madrid iconic moments top açılımları Figo ve Beckham'ı çıkarmıştık. Dedim ki bunları deneyelim bakalım dedim. Real Madrid Beckham'ıyla United'ın yüzlük Beckham'ını kıyasladığımızda Real Madrid Beckham'ın ofansif farkındalıkları daha iyi. Fakat işin garip yanı United Beckham'ın bitiriciliği çok daha iyi. Yani böyle bir tezatlık var. Onu da geçtiğimde defansif anlamda diğer Beckham defansif farkındalığı iyi, fiziksel teması daha iyi. Fakat bu Real Madrid Beckham'ı defansta biraz zorluk yaşıyor. Bu Beckham yirmi dokuz yaşında bir Beckham olarak geldi. O Beckham yirmi dört yaşındaydı. Ve bu Beckham'da ölü yaprak yok. Ölü yaprak yapmayı unutmuş sanırım arkadaşlar. yirmi dokuz yaşına gelince Alzheimer olmuş. O yüzden artık ölü yaprak yapamıyor. Ve Figo ofansif orta sahada oynar mı, oynar mı, oynar mı? Bunlar deneyeceğiz abi. Figo baktığımızda özellikleri gerçekten çok iyi. Hani özellikle ofansif anlamda bayağı rahatlatır. Ve bileği çok güzel. Marsilya dönüşü ayak çalımı, üzerine basma vesaire, anında şut, tek pas, dalan şut, her şey var adamda. Ölü yaprağımız yok sadece. O da olmasın, nazarımız olsun. Hadi gidelim maç içinde bu adamları analiz edelim abi. Maça geçelim. Evet arkadaşlar, takımımızı Real Madrid yaptık. Çünkü Carlos da Casillas'ı da aldık. Figo'yla da Beckham'ı boostlamak için model takımımız Real Madrid. Siz de eğer analiz etmemi, denememi istediğiniz oyuncular ve bölgeler varsa yorumlara doluşun abi. Aralarından en çok isteyenleri deneyebiliriz, test edebiliriz, kendi gözümüzle görebiliriz. Güncelleniyor, rakibimiz geliyor. Burak diye bir kardeşim bin yüz kırk sekiz derece. Peki. Bakalım Figo ve Beckham en üstte bakıyor. Güzel. Yapabildikleri en iyi performansı sergileyecekler. Fakat Figo'nun da Beckham'ın da ilk maçını oynuyorum. Daha yüzde yetmiş bir aşinalığı var. Ben dediğim gibi arkadaşlar ilk analizleri her zaman daha çok severim. Çünkü ilk analiz her zaman iyidir abi. Rakibin de çok güzel bir kadrosu var. beş bin yüz on dört takım gücü var. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Ve ileri hattı da bayağı güzel. Rakipte de Beckham var. Yeni mi çıkardı, daha önceki kartlardan mı çıkardı bilmiyorum. Bakalım neler yapabileceğiz. Yani belki aşinalıktan dolayı bir iki problem yaşayabiliriz ama genelde de neyin ne olduğu da ortaya çıkıyor abi. Biraz da Beckham'la Figo'nun üzerine oynarsak babalar gibi analiz etmiş oluruz. Evet arkadaşlar, başlayalım bakalım. Vieira bıraktı Figo'ya. Figo Rashford'u gördü. Rashford Rume'ye. Rume. Ah. Biraz top ileride kaldı. Orada da minimal kasınca toparlayamadım aga. Aa, çok iyi. Beckham. Rakipten de analiz edebiliriz yani. Rakibin oynadığı oyuna göre de bakabiliriz. Maldini'yi geri çektik abi. İşe yaradı. Vieira. Bıraktı Figo'ya. Figo oynadı Matthäus'a. Tekrar Figo'ya doğru. Figo Rashford oynadı. Rashford Figo'ya. Ah Figo, birazcık geciktin mi, ne yaptın?
Arnold. Bir uzun top denemesi Messi'ye doğru çok rahat bir şekilde çıkar. Tamam, sıkıntı yok. Daha Beckham'ı topla buluşturamadık da. Figo'nun pasları güzel. Hafif bir hantallık sezdim ilk on saniyede, bakalım bakalım doğru mu? Rashford geri çektik abi. Geri çek Maldini'yi. Çok güzel pas. Burada Casillas. Yani Casillas arkadaşlar oynatmanızı tavsiye etmem. Casillas pişmanlıktır. Carlos bıraktı Beckham'a. Beckham gördü Rashford'a. Ah, Rashford olmadı. Burada rakiplerin ters ayaklı pas. Maçta minimal böyle takılmalar var. O da benim tuşlarıma engel oluyor. Yani tam pas atacağım zaman takılma oluyor. Pas ortaya dönüşüyor garip bir şekilde. Beckham Arnold'a bıraktı. Arnold'dan tekrar Beckham'a. Beckham ters ayakta. Kimi? Ronaldinho. Plasemiz geldi mi? Geldi. Casillas güzel. Geri çek abi Beckham'ı. Çek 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 şuraya. Bu kime oynadı lan? Rashford'a mı? Güzel bir kontra atak şansı. Vieira Rummenigge'ye çok iyi. Ay offside yok be orada hocam. Van Dijk bozuyordu ya. Aga be. Üzüldüm. Rashford'u şuraya alırsak büyük ihtimalle buna pas atar. <laughs> Arkadaşlar insanların tahmin edebileceği hareketler yapmayın. Yani şaşırtın herkesi. Nerede ne yapacağını bilmesinler. Rakip de aldığını plase atıyor. Güzel. Ya dört bir iki üç oynuyor mecbur aldığını plase atarsın. Hani uzaktan vurursun, estetik oynarsın. Adamın da beş bin yüz on dört takım gücü var. Uzun zamandır karşılaştığım en yüksek takım gücü bu arada. Beckham, Rashford bıraktı Figo'ya. Figo çok güzel kaldırdı. Güzel. Şimdilik Figo'nun daha kaybolduğunu görmedim abi. Maldini Rashford'a doğru, Rashford Beckham'a. Beckham Figo'ya. Figo Rashford'a çok güzel bir üçlü. Beckham geldim, orta geldi. Rume. Oy. Figo Beckham ne yapıyorsunuz siz? Bu nasıl paslaşma aga? Aga neler yapıyorsunuz siz? Ne güzel paslaşmaydı o. Figo gördük Rummenigge'yi. Çok güzel abi. Figo'nun paslarına bayıldım bu arada. Gerçekten Figo ofansif orta saha oynuyor abi. Beckham'ı da bir problem görmedim şimdilik. Defansta gelmediğini gördüm. Çok az. Minimal o da. Yani defansta daha gele, diğer Beckham'lar daha çok defansa geliyordu. Bu birazcık daha ofansif. Rume, Figo çok güzel döndü. Ayak koyma şansımız var mı?
Abi geri çek Maldini'yi. Çok güzel yere pas attı bu arada. Ben o adamı oraya çektim, yukarı çekmeyi düşündüm fakat uygulamadım. Bu da demek oluyor ki beynim elime hükmetmiyor arkadaşlar. Şöyle bir santra taktiğimiz var mı? Figo, Beckham. Abi bu ikili çok güzel oldu bu arada ha. Beckham. Ay ay ay. Ay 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 ay. Neler oluyor? <laughs> Abi çok zevk alıyorum şu an. Figo'ya bayıldım. Abicim bir korner taktiği. Cafu çektik geri. Bıraktık Carlos'a. Roberto Carlos kaleci. Tamam. Şimdi orada Beckham'la deneyelim bakalım. İnşallah pas atacak oyuncu güzel atar da Beckham'ın falsoya bakalım bir. Carlos güzel pas atar bence. Çektik geri. Çok güzel pas. David Beckham. Aa. Yok. Diğer Beckham daha iyi vuruyordu ya. Bu falsoda problem yaşadı. Gerçekten biticilik konusunda diğerinin iyi olduğu belli oldu. Çünkü tam ayak içiyle vuruyor diğer Beckham. Ve direkt net gidiyor. Bu birazcık ayağının üstüyle vuruyor gibi oldu. Ama ilk yarı problem yok. yüzde seksen altı isabetli pasımız var. beş şutumuz var. dört gole olmuş. iki golümüz var. Rakibin de yüzde seksen beş isabetli pası var. Rakip de gerçekten çok sağlam oynuyor. Helal olsun Burak kardeşim. Eğer beni izliyorsan, beni tanıyorsan seni tebrik ediyorum. Sağlam paslar atan adamları severim abi. Ben yani karşımdaki rakip iyi oynayınca zevk alan birisiyim. Hoşuma gidiyor çok garip bir şekilde. Abi çektik Vieira'yı, Rummenigge'yi saldırttırdık. Alphonso Davies, Ronaldinho. Burada ayak koyabilir miyiz? Koyduk. Cafu Vieira'ya bıraktı. Vieira oynadık Beckham'a. Beckham çok güzel pas. Çok güzel çıktı. Rashford, Figo açık olduğu için bakın birazcık kenara doğru giden bir oyuncu. Öyle bir şey yok. Ben o topu alırım da. Matthäus'u geri çek. Matthäus'u geri çek. Çek çek yok. Aa, çek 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 çek. Hop. Tamam. Beckham bıraktık Vieira'ya. Vieira Figo'yu gördü. Figo bırakmak istedi, olmadı. Rashford Rume. Rume Figo uzaklardan deneyecek. beş kişi girdi hocam Figo'ya. Güzel. Orada Beckham'la bir free kick denemesi mi yapsak, Figo'yla mı yapsak? Aslında Beckham'la yapsak iyi olur. Çünkü Beckham'da öyle yaprak yok. Falsosu hakkında da o korner taktiğinde sıkıntı yaşamıştık. Bir deneyelim. Biz güzel vurduk. Şu an Beckham'ın bunu atması lazım. Aga bunu şu an bunu atman lazım Beckham. Oha çatal.
Aga onun girmesi lazımdı. Bak bu Beckham'ın falsoda biraz problemi var. Bunu şey yapabilirim. Pas anlamında problem yok. Fakat boostlamadığınızda diğer Beckham bence daha iyi. Figo şu yok şu an piyasada. Şu an Figo'yu bulmaya çalışıyorum. Şu an gerçekten sahada Figo'yu aradım. Figo da garip bir şeyler yaptı. O da açık olmasından dolayı. Dakika altmışa kadar oynattığınızda Figo size yüzde yüz performans sergiler abi. Dakika altmıştan sonra da yorulduktan sonra da biraz da kaybolabiliyor. Beckenbauer bıraktı Matthäus'a. Matthäus çok iyi Cafu. Cafu. Ah kötü oldu bu. Burada bir ayak koymamız gerekiyor artık değil mi hocam? Filmlerde böyle oluyor. Biz ayak koyacağız. Aha gole gidiyor. Hocam ben gole gidiyorum. Rashford bıraktı Figo'ya. Figo ne yaptın? Figo arkadaşlar dakika altmıştan sonra birazcık dağıldı bence. Figo bıraktı Rashford'a. Rashford, Rume, Rume, Figo. Figo. Aa yapma. Yapma. Bir kendine gel. Abi Vieira'yı çektik geri Rashford. Buradan gol yemek istemiyorum. Vieira. Maldini Figo'ya. Figo Beckham'a. Beckham'dan Rashford'a. Çok güzel bir Rabona pas. Cruyff. Ayak koyduk abi. Tekrar aldık Rashford'a. Rashford oyuncu değiştirmedim bilerek. Carlos. Bırak abi Vieira'ya. Vieira Beckham'a. Beckham. Gördü Rume'yi. Rume Figo'yu indirdi. Figo çok güzel bıraktı Rume'ye. Orada bir faul var. Dediğim gibi dakika altmışa kadar çok tatlılar, çok iyiler. Özellikle Figo'nun dakika altmıştan sonra yıkıldığını söyleyebilirim. Fakat bu Figo'ya özgü bir hareket değil. Genelde bütün on numarada oynayan oyuncular dakika altmıştan sonra yıkılabiliyor arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz her zaman on numara dakika altmışta çıkarırım. Ben orada Carlos'u görürüm diye düşündüm. O yüzden pas attım. Beckham güzel araya girdi. Beckham'da da şunu söyleyeyim. Bitiricilik anlamında United Beckham'ından geride kaldı. Hani ben bence biraz sınıfta kaldı diyebilirim Beckham. Fakat şey an oy pas anlamında bir eksikliği yok. Son saniye golü yemek istemiyorum. Tamam. Bitti. İyi, tertemiz bitti. Güzeldi. Rakip de gerçekten çok sağlam bir rakipti. Güzel. Yani analiz, ilk analizlerim bunlar abi. Figo altmışa kadar çok güzel oynayabilir. altmıştan sonra tamamen kaybolan bir futbolcu. Beckham Paslarında problem yok. United Beckham'ıyla aynıdır. Fakat plase ve falsolarda problem yaşadık. Ve diğer Beckham'dan daha az defansa geldiğini de gördük. Defans anlamında bize hiç yardımcı olmadı diyebilirim. Ofansif anlamda iyi. Düz vurduğunda belki daha iyi vuruyordur diye düşünüyorum. Bu Beckham'a baktığımızda bence United Beckham'ları bir tık daha üstte kalıyor. Figo ofansif orta saha oynar mı? Oynar. altmış dakika. Babalar gibi oynar. altmış dakikadan sonra yerine bir oyuncu almanız lazım. Şunu da diyorum. Bütün on numaralar altmıştan sonra değişmeli diye söylüyorum. Kayboluyorlar. Yoksa arkadaşlar Figo'ya puanım gerçekten yüksek. Minimal bir hantallık gördüm Figo'da. Beckham'da da falso dediğimizde başka bir problem görmüyorum. Çıkanlara hayırlı uğurlu olsun. Oynatacak kardeşlerim de umarım fikir sahibi, bilgi sahibi olmuşlardır. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.